Kahramanmaraş'ta otomobil sahiplerinin en çok tercih ettiği hizmet noktalarından biri olan Bosch Car Service Sarel Otomotiv, güler yüzlü ve profesyonel ekibiyle dikkat çekmeye devam ediyor. Kaliteli ve güvenilir hizmet anlayışıyla öne çıkan firma, araçlarına değer veren müşteriler için tercih sebebi olmayı sürdürüyor. Bosch Car Service Sarel Otomotiv, yalnızca bakım ve onarım hizmetleriyle değil, müşteri memnuniyetine verdiği önemle de fark yaratıyor. Teknolojik altyapısı ve uzman ekibiyle araç sahiplerine en iyi çözümleri sunan firma, Kahramanmaraş otomotiv sektöründe önde gelen isimler arasında yer alıyor. Müşterilerine sunduğu hizmette yüksek kalite standartlarını esas alan Bosch Car Service Sarel Otomotiv, geniş hizmet yelpazesi ve güvenilirliği ile otomobil sahiplerinin vazgeçilmez adresi olmaya devam ediyor. Konuyla ilgili açıklamalarda bulunan Bosch Car Service Sarel Otomotiv Servis Danışmanı Dilhun Kaynak, uygun fiyat ve kaliteli hizmet arayan araç sahiplerini Sanayi Kavşağı Halk Ekmek Fabrikası yanındaki işletmelerine davet etti.
Bosch Car Sarel ailesi olarak bizi farklı kılan iki önemli özelliğimiz Bosch güvencesi ve kalitesi ve müşteri memnuniyeti odaklı çalışmamız. Şu an için e, yapmış olduğumuz işlemler e, araç e, ticari ve e, binek araçlarda, hafif ticari ve binek araçlarda e, bakım, periyodik bakım e, ve e, bakım e, onarım hizmeti sunuyoruz. Aracı ilk başta e, müşterimiz buraya randevusu olarak geldiğinde de atölye durumumuz müsait ise eğer kontrolleri gerçekleştiriyoruz. Parça kontrollerimizi yapıyoruz. E, aracımızın kılıfları e, giydiriliyor. E, güvenli bir şekilde müşterilerimize temiz bir şekilde hizmet verdiğimizden dolayı. Daha sonrasında e, on beş nokta kontrolü yapıyoruz aracımızda. İlk e, seferinde serviste lifte almadan önce daha fazla müşterimizin bilmediği eksikleri var mı, yok mu, hani ne yönde ilerleyebiliriz? Sadece bakım için olarak gelenlere bile daha farklı acil durumlar çıkabiliyor. Daha sonrasında parçalarımız varsa ve atölyemiz müsait ise ilerleyebiliyoruz. Ama eğer ki atölyemiz o dakika müsait değilse müşteri müsaitliğine göre de randevu oluşturabiliyoruz. Hepsi T S onaylı, belgeli, kullanılması gereken ürünlerdir.
Ee, Bütün parçalarımız zaten Bosch güvencesi, Bosch kalitesiyledir. Araçlarını mutlaka ki e, normal kışta bile e, kullanacak olsalar, herhangi bir yola çıkmayacak olsalar bile mutlaka ki öncesinde akü kontrolü, silecek lastiği kontrolü, antifriz kontrolü yaptırmaları gerekmektedir. Şu anda mevcut kampanya olarak e, yeni önümüzdeki hafta devreye sokacağımız check-up kampanyamız olacak. Bunda da yirmi nokta kontrolü yapacağız araçlarda. Bilinçlendirme açısından yapacağız. Burada da kontrolleri gerçekleştireceğiz ki bilgileri olsun ki müdahale edelim, kışın zorluk yaşamasınlar. Yerimiz Kahramanmaraş Sanayisi kavşağındadır. Halk Ekmek Fabrikası yanındadır. Tüm araç kullanıcılarını servisimize bekliyoruz.